Avrupa serüveninde temsilcilerimizin maçlarını izleyeceğiz. İlk olarak Nordsjælland Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlayalım. Elbette sarı lacivertli takım bu sene hem Süper Lig'de şampiyonluğu hem de Avrupa'da finali hedefliyor ve gerçekçi olmak gerekirse bunu yapabilecek oyuncu kadrosuna, teknik kaliteye ve tecrübeye sahip Fenerbahçe. Tabii bu bir liderlik maçı grup için baktığınızda. Son karşılaşmada belki çok istediğimiz gibi olmadı ama bu uzun vadede çok etkileyecek diye düşünmüyorum Fenerbahçe'yi. Nordsjælland fizik gücüyle oynayan bir takım. Diri olacaklardır. Tabii Fenerbahçe'de özellikle orta sahanın etkisinin bu karşılaşmada sonuca direkt yansıma yapacağı fikrindeyim. Ben bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin kaybetmeden istediği skorla döneceğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Manchester United'ı konuk edecek. Çok çok kritik bir karşılaşmada karşı karşıya geleceğiz United'la. Old Trafford'da temsilcimiz devirmişti Manchester United'ı. Şimdi İstanbul'da bu filmin devamını keyifli bir şekilde çekme zamanı diye düşünüyorum. Tabii Ten Hag'la beraber United'ın bu sezon kötü bir süreç geçirdiğini, hatta son olarak artık Varane'ın da mutsuzluk mesajları verdiğini dile getirmek lazım. Bu takım akan oyun anlamında problemler yaşayabiliyor. Keza savunmada da bunları görebiliyoruz. Galatasaray'da bu karşılaşmada tabii ki özellikle Şampiyonlar Ligi için transfer edilen isimlerin yine vitrinde olacağını dile getirebiliriz. Ben Icardi'nin bu performans anlamında imza atabileceği bir karşılaşma olarak görüyorum. Galatasaray taraftarının bu anlamda her zamanki gibi vereceği destek, takımın yükselişi çok önemli. Münih'e 55-60 dakikalık dilimde nasıl bir performans sergilendiğini zaten hep beraber izledik. Büyük maçlarda tarihsel olarak da vites arttırabilen bir takım Galatasaray. Ben Galatasaray'ın galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Savunmada dikkatli olmak lazım. Duran topları Bruno Fernandes de iyi kullanan bir rakip var karşımızda. Ama eğer doğru ve sabırlı bir şekilde oyun planından şaşmadan oynarsa temsilcimiz bu maçtan 3 puanı alıp Avrupa serüvenini istediği coşkuda sürdürecektir fikrindeyim. Beşiktaş maalesef bir önceki maç haftasında Avrupa'ya havlu atmıştı. Brüj'ü konuk edecek temsilcimiz. Tabii bir prestij maçı, aslında bunu söylemek gerekiyor. Bir yandan da oyuncuların kendisini vitrinde göstermek isteyeceği maç. Hedefiniz bitebilir ama varoluşunuzdan vazgeçmezsiniz. Beşiktaş'ın da Tüpraş Stadında böyle bir performans ortaya koymasını bekliyorum. Elbette Rıza Hoca'nın gelişinden sonra daha derlenip toparlanan bir takım ve oyuncu grubu görüyoruz. Özellikle Rebic'in yükselişi dikkat çekici. Brüj grupta 10 puanla lider, Bodo 7 puanda. Tabii onlar da liderliği sürdürerek yollarına devam etmek istiyorlar. Ne kadar tempolu bir takım olduklarını oradaki maçta görmüştük. Çok sıkıntı yaşamıştı Beşiktaş ama tabii değişmesi gereken Beşiktaş'tı. Şimdi o değişimin içinde. Ben bu karşılaşmada Beşiktaş'ın iyi bir oyun sergileyeceğini düşünmekteyim. İki takımın da gol bulacağını da buraya not olarak düşeyim. Tabii taraftarı önünde Beşiktaş biraz prestijini göstermek isteyecek Avrupa'ya. Şampiyonlar Ligi'nde F grubunda Paris Saint-Germain'le Newcastle United karşı karşıya gelecek. Paris tabii ki rövanşı almak istiyor evinde İngiliz ekibinden. Kötü bir yenilgi almışlardı St. James Park'ta. Bu karşılaşmada tabii Dortmund Milan'da bir yandan grupta oynarken, ki ölüm grubu gerçekten burası futbol anlamında, bir puan kaybı bekleyecek rakiplerinden lider Dortmund bu. Çünkü grubun bu haftası başlarken. Tabii Mbappe'nin veda sezonu gibi görünüyor. İyi bir süreçle veda etmek isteyecek. Fransa milli takımında da formdaydı. Zaire Emery'nin bir sakatlığı var. Orta sahada aslında Luis Enrique Hoca'nın çok önemsediği ve görevi de değerli olan bir oyuncuydu. Newcastle Chelsea maçının ardından bu karşılaşmaya çıkıyor. Biraz yıpranma payı notunu eklemek gerekir. Luis Enrique takımları süre ister, zaman gerekir gelişimi için ki bence Lego parçaları gibi yavaş yavaş görüyoruz bunu Paris ekibinde. Bu karşılaşmada ben Paris Saint-Germain'i galibiyete yakın görüyorum Newcastle United karşısında. Bir not, duran topları en iyi kullanan takımlardan biri Newcastle United. Eğer burada bir gol durumu olursa duran toplardan yine imza atabilir Newcastle United. Evet, bu maçlar kaçmaz. Avrupa bölümünün de sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?